Bu da ikinci bölümü. En son drop atılmıştı. Neyse devam edelim. Ne kadar güzel eşyalar. Teşekkür ederim Talha. Talha bir şey değil ya. Kaçıncı bir şey değişti. Yıldırım. Şunu da takalım. Oh. Oh. Kapora. Hop, daha fazla drop atacağım. Çünkü gemi drop atmaya başladı. Hayır, bunun içinde hiçbir şey yok. Lan bunun içinde hiçbir şey yok.
Şu anda ses gitti herhalde.
Ne oluyor? Ah! Aha!
Solda herhalde.
Yere düştüm Popçimen. Popçimen. Yere düştüm Popçimen. Aha. Buradan da silah şöyle atıyor. Ne kadar güzel bir silah. Teşekkür ederim. Droplar atıldı. Ah ah ah!
Ha bak gördüm de.
Ah!
Tamam.
Uzak. Uçan gemi.
Şey diyeceğim mi kendime? Boş verin.
Uçan gemi.
Tutmayalım canımızı ya. dokuz beş aldık en azından.
Uçan gemi.
Beşleri istiyorum çünkü.
Uçan gemi yere gelmiş. Uçan gemiye gitmeliyiz hemen.
Harikaydı.
Zaten uçan gemideyim. İnsanları bekliyorum. Ha bakın burada şeyden var. P U B G Man.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Aha, ilk önce ben buldum. Ve ben gideceğim. Hayır, uçan hazine gemisi uçmaya başlayacak birazdan. Benim gemim. Ben istediğim zaman.
Bugünlük de videolar.
Ah ah kırıldım. Hop, sen oraya doğru geliyorum. Uçuyor. Uçan gemi, hazine gemisi uçuyor.
Ha ha ha. Ha ha ha, uçuyor uçan geminin hazine gemisi uçmaya başladı. Birisi navigasyonu kullansın, ben kullanacağım. Aa, navigasyon yere de yere düştüm. Ben acil durum kaydırağından kayıyorum.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan?
Bak kanka, benim zoruma giden şey şu. Ben bir video için ama videoya gelip baktığımda yirmi like alıyor.
Aa. Hop. Aa, aa.
Ama keşfette gördüğümde kanka lobide bir kız miyavlıyor, tamam mı?
Ay ben acil durum kaydırağından kayıyorum. Bay bay. Bekle bir.
Azarda bir selam verdik. Konu sende nazar vara geldi. Ee, azar.
Ay ben acil durum kaydırağından kaymaya başlıyorum ve oh, aha. Acil durum kaydırağı gücü. Oh.
Kanka bu gizemler artık sesler gelmiyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.